Hani bir çare bulacaktın? Okula gitmeyecektik biz.
Dur oğlum düşünüyoruz. O kadar kolay mı?
Sen bulana kadar bizi üniversiteye gönderirler.
Ne? Ben? Hayatta üniversiteye gitmem. İlkokulu bitireyim yeter.
Bıraksana ben onu da okumayacağım ama.
Merhaba, sen Soner'din değil mi? Sen de Ahmet.
Hı.
Hı hı.
Nereye gidiyorsunuz?
Ben okula gidiyorum. O dilencilik yapacak.
Atma la, sensin la dilenci.
Çok komiksiniz ya.
Öyle miyiz?
Evet.
Sen de okula mı gidiyorsun?
Evet.
Ama biz seni okulda görmedik.
Ben Nermin Eroğlu İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Ana biz niye oraya gitmiyoruz la Ahmet?
Biz öyle bir okul olduğunu bile söylemediler ki Soner. Biz 100. yıla gidiyoruz oğlum.
Sizin okul bu tarafta, benim okulum bu tarafta.
Ben artık senin okuluna gideceğim.
Ben de.
Olmaz ki anneniz babanız izin vermez.
Sen merak etme. Biz annemizden babamızdan izin alırız.
Arkadaşlarınız var, öğretmeniniz var, özlersiniz.
Aman yemişim arkadaşları.
Ben de öğretmenim. Biz bundan sonra senin okula geleceğiz.
Of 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 of. Ay bu gitgide mi fenalaşıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Yok Feraye Hanım yok. Sen geçen sefer aç değildin. Yoksa hamsi aynı hamsi da. Mısır unu aynı mısır unu. Yağ aynı yağ, tava aynı tava, tüp aynı tüp.
Anladım Sakine Hanım, anladım. Hepsi aynı.
Bu sefer bir fark var ama Feraye Hanım. Hamsi kuşlarını ben ediyorum.
Niye? Yanındaki etkisiz eleman mı? Bak ne güzel çalışıyor.
Feraye teyze, Feraye teyze. Çok acil konuşmamız lazım.
Tamam Bıcırık, tamam.
Gel gel.
Evet, seni dinliyorum.
Var ya Peri.
Evet var.
Kim o? Kimin kızı? Buralarda mı oturuyor? Çağırsak gelir mi?
Neyi soruyorsun lan Feraye teyzeye?
Sen la sorum sorma.
Peri'yi soruyorsun değil mi?
Soruyorum var mı?
Sana buradan bir kafa atarsan var ya görürsün gününü.
Varsa bir göbek atarım o zaman sen görürsün gününü.
Sizi maymunlar sizi. Yoksa siz de mi? Allah'ım ne bereketli evmiş burası. Her yerinden aşk fışkırıyor. Aşk, aşk, aşk.
Ahmet, Soner, gelin buraya uşaklar.
Bir dakika nene, bir şey konuşuyoruz burada.
Soner! Kime diyoruz ula biz?
Seninle sonra konuşacağız. Tamam konuşalım.
Ha bu kadar yeter mi Emine teyze?
Ha, biraz daha koy Melahat, nasıl olsa çok var.
Ne var ya, niye çağırıyorsunuz bizi?
Babanlara azık götüreceksin.
Alın ula bunları. Yalnız dikkat edin düşürmeyin ha.
Biz niye götürüyoruz ya? Ziya abi götürsün.
Ula Ziya abim burada olsa seni niye çağırayım? Zekasız.
Dünürüm acaba çocukları göndermesek mi? Allah muhafaza ya kaybolurlarsa?
Dünürüm. Sen gitsen bulabilir misin?
Yok, bulamam da.
Ama Ahmet bulur. Değil mi Ahmet?
Bulurum.
Bak gördün mü? Bunlar götürsünler.
Öyle mi dersin?
Haydi ula haydi.
Şu iş bitsin hesaplaşacağız. Tamam la hesaplaşalım.
Hu hu. Feraye Hanım. Feraye Hanım. Feraye Hanım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Hamsi yer misin? Annem yaptı çok güzel.
Hadi ula bir kere benim nenem yaptı. Ben balık sevmem ki.
Ben de hiç sevmem.
Ben nefret ederim.
Ben daha fazla nefret ederim.
Hah Ahmet burada mısın? Dur dur. Dur gitme uşağım, beni bekle de. Beraber gidelim. Soner ver o torbayı sen bana.
Bir dakika nene ya, ben gelmeyeyim sen götür.
Olur mu uşağım? Ben yol bilmem iz bilmem. Sen bana göstereceksin, ben gideceğim de.
Of of nene ya, tam zamanıydı ha.
Hadi yürü yürü yürü, hadi yürü yürü. Çok konuşma.
Sen bittin oğlum, sen bittin. Beğendin mi?
Beğendim, balık gibi değil bu.
Kızım hamsiye balık değil mi, ayıptır.
Balık değil mi hamsi?
Hamsi hamsidir. Balık, kafamı karıştırma, balık başka bir şeydir.
Ha Emine, Emine hamsi kuşu lazım bize.
Al ula dolu işte şurası.
Onları da koy, bu yetmez bize dünya dünyanın.
Çiğ daha bunlar.
Yolda giderken pişer Emine, bize çok hamsi lazım. Bütün dünyanın hamsi kuşları lazım bize.
Bırak ula misafirin tabağını, koy oraya onu.
Öyle mi? Al kızım ye. Sen de burada arkadaşınla beraber ye.
Hasan, yine ne dümenler çeviriyorsun sen?
Sana sonra anlatacağım onları Emine. Çok para kazanacağız bu işlerden. Çok hamsi kuşundan zengin olacağız. Koy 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 koy. Soner hadi uşağım hadi.
Ama ben periyle.
Kalk ula kalk, bırak cini parayı bak. Hasan amca para kazanacak. Yürü bakayım haydi.
Benim yavru köpeğim var. Göstereyim mi?
Gitmeyeceğiz.
Oğlum çıldırtmayın adamı, delirtmeyin ya. Nereden çıktı şimdi okula gitmeyeceğiz?
Ulan ben size okuldan kaytarmak yok demedim mi? Bırak şunu.
Ha Ziya çok iyi yaparsın.
Ula çocuk o daha. Çek çek ki kolu kopsun iyi çek ha.
Bırakın da susun da benim de kafam karıştı. Okula gitmemek de nereden çıktı ulan?
Okula gitmeyeceğiz demiyoruz ki hocam.
Ne diyorsunuz o zaman? Gelin inin bakayım aşağı. Anlat bakayım bana ne diyorsun? He?
Yeni bir okul varmış hocam. Dermine Uğur İlköğretim Okulu diye. Biz ona gitmek istiyoruz.
Ula sizin okulun nesi varmış?
Bizim okulda perde yok.
Niye edeceksiniz la perdeyi?
Perde çok lazım hocam. Ders yaparken gözümüz dışarı kaçıyor. Olmaz.
Ula perde yok diye okula gidilmez miymiş? Zekasızlar. Yürüyün bakayım haydi.
Vallahi ben gitmem. Sen gitmezsen hayatta gitmem.
Ula sizin hakkınızda teyzem gelirdi ama o da ortalıklarda yok.
Ha hocam ben de onu diyecektim.
Ne diyecektin?
Ferah Hanım yukarıda yatıyor, hastaymış. Abdullah gelsin diye.
Hasta mıymış?
Öyle dedi hocam. Ateşine bakayım dedim, istemedi. İlla Abdullah gelsin diye.
İyi, ben bir gidip bakayım. Hastaymış he. Bana bakın ula, siz de doğru okula. Şu kurban bayramı bir geçsin sonra hallederiz. Hastaymış he.
Oley!
Tamam lan. Hadi. Hadi lan. Yürü.